Hastanelere kadın olmak için, erkek olmak için zaten kurulmak istenen yeni dünya düzeni bu. Dinsiz bir toplum. Ne Yahudi, ne Hristiyan, ne Müslüman. Cinsiyetsiz bir toplum. Bunun mücadelesini veriyorlar. Bunun için mallarını, mülklerini, bütün servetlerini bunun için harcıyorlar. Senin çocuğun, benim evladım, evlatlarımız bu hainlere yem mi edelim? Etmeyelim. Nasıl yem etmeyeceğiz peki? Sen camiye getirmezsen, sohbete getirmezsen, Allah'ın emrini ve yasağını öğretmezsen nasıl bir toplum yetişir? Bak yüzyıllardan beridir ilimden, irfandan, medreselerden, tekkelerden bu milleti uzaklaştırdılar. Geldiğimiz nokta bu işte. Ne hırsızlığın önüne geçiliyor, ne dinsizliğin, ahlaksızlığın, edepsizliğin, saygısızlığın önüne geçiliyor. Hiçbir şeyin önüne geçilmiyor. Niçin geçilmiyor? Ya ilaç ve reçete bu.